Arkadaşlar merhaba, ben İlker Cupsta. Türkiye Ekko birincisi, dünya ikincisiyim. Uzun zamandır da Evelynn'de dünya birinciliğimi korumaktayım. Bugün sizlerle birlikte dereceli Ekko Jungle oynuyoruz. Bu videoda sizlere Ekko hakkında bildiğim tüm bilgileri aktarmaya çalışacağım. Öncelikle ürünü ekrana veriyorum, klasik olarak kullandığım ürünleri. Ayrıca biraz yeteneklerinden bahsedelim bilmeyenler için. Ekko'nun pasifi Vayne'in W'su gibi üç tane yük biriktiriyorsunuz. E, düz vuruş ve skill'lerinizle. Eğer üç yüke ulaşırsa patlıyor ve rakiplere hasar verip bize ekstra hareket hızı kazandırıyor. Q'muz ise bir kurmalı kapan fırlatıyor şu şekilde. Kapan gidip tekrardan geri dönüyor. İlk gittiğinde hasar vurup yavaşlatıyor. Dönerken tekrar hasar vuruyor ve bu her gidiş ve dönüş bir yük ekliyor rakibin üzerine. Pasif yükü. W'muz ise üç saniye sonra belirecek şekilde bir alan fırlatıyoruz. üç saniye sonra bu alana girerseniz kalkan kazanıyorsunuz ve içindeki rakipleri sersemletiyorsunuz. Gördüğünüz gibi ilk olarak da W ile başladık ormana. Tam jungle çıkmadan üç saniye önce bastık W'muzu ve tam olarak oturdu üstüne. E'miz ise bir miktar atılıyoruz gösterdiğimiz yöne doğru ve bir sonraki düz vuruşumuz bize menzil kazandırıyor ve fazladan hasar vuruyor ve bizi rakibin yanına ışınlıyor. Ultimiz ise ultimizi açtıktan sonra tam dört saniye önceki bulunduğumuz konumda bulunan bir gölgemiz çıkıyor meydana. Ultimizi kullandığımız zaman bu gölgenin olduğu konuma ışınlanıyoruz. O alandaki rakiplere hasar veriyoruz ve canımızı da bir tık toparlıyoruz. Skill'leri bu şekilde. Birazcık orman dönüşünden bahsedeyim. Kırmızı veya mavi taraftan, iki taraftan da hızlıca jungle dönebiliyor Ekko karakteri. üç level gankleri güçlü şu an. Gank atacak bir lane yok bu side'da ama devam edelim jungle dönmeye. üç level gankleri güçlü, o yüzden mavi veya red side'dan da başlarsanız e, o side'ın kamplarını dönüp üç level olup hızlıca gankler deneyebilirsiniz veya devam edebilirsiniz. Bu mavi veya red'den başlama olayı tabi e, oyunun yani karşınızdaki jungle, takımınız, karşı takım vesaire gibi etkenler olarak değişebiliyor. Birazcık kullandığım ürünlerden bahsedeyim. E, Kara Hasat kullanıyorum ben ürünlerimde. E, kara, neden Kara Hasat? Çünkü Kara Hasat yükü toplamak e, Ekko ile birazcık basit. Çünkü e, kombomuzla genelde rakipleri yüzde otuz canının altına indirebiliyoruz. Hani rakibi öldürmesek bile yük topluyoruz ki bu yükler ileride bizim çok işimize yarıyor. Late game'i daha güçlü Kara Hasat'la. Late game fight'larında Kara Hasat'ımızı kullanıp, Kara Hasat'ı biliyorsunuz hani bir rakip öldürdüğünüzde bekleme süresi sıfırlanıyor. Bir rakip öldürdüğünüzde diğer rakibe geçip onunla da bir Kara Hasat yükü patlatabiliyorsunuz. Late fight'larda da Kara Hasat'la birlikte burst hasar vuruyoruz. Hızlıca rakipleri öldürüyoruz ve diğer rakibe geçip onu da hızlıca öldürüp sırayla bu şekilde oyunu, team fight'ları çok rahat bir şekilde taşıyabiliyoruz. Devam edersek alt ürünlerden ani darbeye gidiyorum. E'si ile birlikte güzel bir combo oluşturuyor fazladan hasar vurmak için. Zaten göz yoru koleksiyonu rakip öldürdüğümüzde ve asistler vesaire bize fazladan A P miktarı sağlayacak. Ee, sonraki ürün olarak aç gözlü avcıyı tercih ediyoruz. Neden? Çünkü e, dediğim gibi late game'de Ekko ile çok yüksek hasarlar çıkarabiliyoruz. Ve bu yüksek hasarlarla birlikte e, aç gözlü avcı ile birlikte bu yüksek hasarları bir can çalmaya dönüştürüp minyonlardan, şampiyonlardan olsun çok fazla can çalabiliyoruz.
Bu arada ilk base'imizde mavi çarp item'ımızı aldık. İkinci base'de kuvvet kitabı alıyorum. Ve kara mühür alıyorum, sıkıştırıyorum araya. Neden? Çünkü Ekko, ya Ekko'da genelde durumumuz iyiyse jungle item'ından sonra Mejai'yi tercih ediyorum. Çünkü Ekko'nun ultisi, Ekko ultisi sayesinde fazla ölmeden durabilen bir şampiyon. O yükleri koruyabiliyoruz. O yüzden Mejai güzel oluyor. O yüzden araya oyun başı bir kara mühür sıkıştırırsanız kara mühür yükleri orada yavaş yavaş birikir. Ondan sonra Mejai'yi çevirdiğimizde rahat rahat A P'mizi arttırmış oluruz. Şöyle bir tane daha vuralım. Çok güzel. Şuna da vuralım. Aynen dediğim gibi kara mühürümüzü aldık. Şimdiden dört yük yaptık. E bunu da ona çıkarırsak baktık da oyun iyi gidiyor. Hemen Mejai'ye çevirip çok yüksek A P miktarlarına ulaşabiliriz. E biliyorsunuz Mejai'nizde en az on yükünüz varsa fazla hareket hızı etkisi kazanıyorsunuz. E bu da pasifimizle birleşince bize yüksek, daha yüksek miktarda hareket hızı almamızı sağlıyor. E bu hareket hızları sayesinde e, rakibimizi hani her pasif patlattığımızda kitelayabiliyoruz. E, pasif patlatıp yakalayabiliyoruz, kaçabiliyoruz gibi gibi. O yüzden Mejai'yi kasabilirsek oyunun orta safhasında çok öne geçiyoruz. Tabi e, Mejai'yi kastıktan sonra da biraz daha güvenli oynamamız, pek fazla ölmememiz gerekiyor. Ben Scuttle'ımızı da alalım. Scuttle'ı biliyorsunuz altmış armor ve büyü direnci oluyor. Eğer kitle kontrol etkisi uygularsanız ona düşüyor zırh ve büyü direnci. E, Scuttle'ı keserken W tutturmak önemli ama biraz zor olabiliyor çünkü Scuttle fazla dodge'luyor biraz. Yani bir yanda yukarı giderken aşağı falan gidiyor. üç saniye sonrasını hesap etmeniz gerekiyor W'yi kullanırken. Ama oturtursan, oturtturursanız Scuttle'ı çok rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. Şimdi jungle item'ımızı bitirdik. Bir tane de kuvvet kitabı alalım. Ekko jungle item bitince ilk power spike'ına ulaşıyor. Gerçekten güçleniyor jungle item'dan sonra. O yüzden jungle item'ını hızlıca bitirmek önemli. Bota bir gank deneyebiliriz. Ekko'nun canı az. Hatta direkt dive'layabiliriz. Eğer pushlarsa Xayah. Hop. Bunu burada. Takımım yardım eder. Ultim de var. O yüzden agresif oynayacağım. Şuna çarp atsam. <laughs> Ha, tamam, güzel oldu. Xayah gelirse burayı kesebiliriz. Ultim var. Hop. Ultimle canımı geri aldım. Hasarımı da vurdum. Her iki işlev olarak da kullandım ultimi. Bayağı iyi oldu. O minyona vurdum bu arada. Neyse, sıkıntı yok. Olur öyle şeyler. Skill attık. <laughs> Rünlerden bahsediyordum. Bot rününü tercih ediyoruz ikinci olarak. Neden? E, çünkü ekstra üç yüz gold vermekten kaçınmak için. Çünkü dediğim gibi jungle item'ını bitirdiğinde Ekko çok güçlü oluyor. O yüzden ekstra üç yüz gold'dan kaçınıp bot ründen alıp jungle item'ı daha hızlı bitirebiliyoruz. Ayrıca e, ründen alırsanız botu, ründen aldığımız bot normal bota göre artı on daha fazla hareket hızı veriyor bize. Bu sayede dediğim gibi hareket hızı itemlarıyla bir sinerji yakalıyor Ekko, söylediğim gibi. E, pasifi sayesinde.
Bakın W'yu da tutturamadık. İşte böyle dodge'luyor falan. Sonra kesmesi zor oluyor Scuttle'ı. Bundan bahsediyordum. Neyse. Şunu da alıp gidelim. Base'imizi attık. Mece'yi hemen tamamlamayacağım. Daha yedi yükte on yük'e ulaşsın. Daha rahat ederiz. Oyunun gidişatı iyi ama orta durumda. Hiç riske atmak istemiyorum. O yüzden Hextech altı palta patlardan devam ediyorum. Yani bunu aldık. Bunu da satıp gücü alalım. Bir de arayıcımızı alalım. Şimdi ikinci item Hextech roket kemer gidiyoruz. Neden? İlk önce alt item'ını aldık. Hextech altı patlar. Bu düz vuruş etkisi uyguladığımızda fazladan hasar veriyoruz rakibe. E'miz de düz vuruş etkisi uyguladığı için E'mizle bizde sinerji yaratıyor. Ayrıca itemi bitirdikten sonra roket kemerle birlikte bir tık dash daha kazanıyoruz. Yani E'mizle yetişemediğimiz rakipler için roket kemer kullanıp aradaki farkı, mesafe farkını kapatabiliyoruz rahatça. Ayrıca roket kemerde güzel bir alan hasarı vuran bir eşya bildiğiniz gibi. Ürünlerin devamında yüzde beş C D R ürünü alıyoruz. Bu e, roket kemer gibi eşyalar kullandığımız için onların bekleme süresini düşürecek. Bir de şunu alabilirsek. Lan. Ha, öyle işte. Mana artistik yapma. Tam da anlatımın ortasına denk geldi vadi ama güzel aldık. Bir de flash'i gitti bunun. Hemen işaretleyelim şöyle. Hayır. Heh, güzel. Nerede kalmıştım? Evet, yüzde beş C D R ürünü. E, kullandığımız roket kemer. E, sonrasında alabileceğimiz Zhonya item'ının bekleme süresini düşürüyor. Bu güzel. Bizim için ekstra işe yarar bir özellik. Onun haricinde early game'de, yani oyunun başında bize verdiği yüzde beş bekleme süresi azalmasından dolayı skill'lerimiz bir tık daha hızlı geliyor ve jungle'ı daha rahat dönebiliyoruz. Tabi bu yüzde beş azalma ileride de işimize yarıyor. Yani güzel bir ürün. Ve ayrıca sihirdar büyülerimizin de yüzde beş bekleme süresi azalmasıyla daha hızlı gelmesini sağlıyor. Ekstra küçük ürünlerden de saldırı hızı, yetenek gücü ve zırh gidiyoruz. Saldırı hızı Ekko'nun pasifini early game'de daha biraz daha hızlı patlatmak için ilk level'larda orman dönüşünde biraz zayıf kalıyor karakter. Onu saldırı hızıyla kapatıyoruz. İleride o saldırı hızı pasifimizi patlatmak için bazı durumlarda işimize yarıyor. Aha. Duvarın içinden geçiyor adam ya. Bu nasıl bir hareket hızıydı? Nasus W'sundan da beter. Hareket hızı azaltması. Gidip bir tane vuramadım ya adama, inanılmazdı. Ejderi de aldık, çok güzel oldu, tatlı. Ekko'da animasyon iptalleri var, onlardan bahsedeyim. E Q ve E W olmak üzere. E Q'yu şu şekilde E Q tarzında kullanıyoruz. Hani Q'ya yapmaktan daha avantajlı çünkü o aradaki animasyonu iptal ediyor. Ve E W'su var tekrardan. E W'yu attığımızda W animasyonu iptal ediyor. Hani rakibin W attığımızı biraz daha anlamaması için ve daha hızlı yapmamızı sağlıyor. Yani W'nun animasyonunu tekrar uygulamıyor. Bize avantaj sağlıyor. Şimdi base attık.
Mece'yi dokuzda alabiliriz artık Mece'mizi. Tane kontrol totemi alalım. Ben onun olmasından yanayım ama dokuzda çok sınırda alalım. Yani bir yük de aldıktan sonra hareket hızı etkisini de alacağız. Fazladan hareket hızı etkisini. Onun haricinde zaten ormancılara arayıcı mercek alıyoruz. Ama Ekko'da fazla bir önemi var. Farklı bir önem. Şöyle ki eğer bir yere gank gittiğinizde hani çime arayıcı atıyorsunuz, bakıyorsunuz ki totem yok. Yani şöyle, rakibin bizi görmediği yerden, görüşün olmadığı yerden W atarsak rakip hiçbir şekilde anlamıyor W'nun geleceğini. Çünkü sesini veya efektini, hiçbir şeyini görmüyor. Sadece W tam yere düştüğünde gözüküyor. Ve rakip bunu pek fark edemiyor ve bir anda siz de atlayıp stun atabiliyorsunuz rakibe. Hoppa, gördüğünüz gibi kara hasat, tek tek altı patlar ve W'nun pasifi sayesinde tek attık kaynağı. Bahsetmemiş olabilirim. W'nun pasifinden de bahsedeyim. Eğer e, yüzde otuzun altındaysa rakip, düz vuruşumuzda hasar verdiğimizde, yüzde otuzun altındaysa rakip, düz vuruşla hasar verdiğimizde ekstradan hasar vuruyoruz rakiplere. Ve bu az önceki işte kayna vurduğum tarzda bir E. Yani E'de düz vuruş etkisi uyguladığı için attığım E'de fazladan hasar vurdu kayna bu arada. O yüzden Kara Hasat build'i daha iyi geliyor bana. Hani zaten yüzde otuz canının altındakilere Kara Hasat patlıyor bildiğiniz gibi. Ekstra W'nun da pasifiyle birleşiyor. Bu altı patlar olsun, Lich Bane olsun, bunlarla da birleştiği için çok yüksek burst hasar vurabiliyoruz rakibe. Neye uğradığını şaşırıyor, bir anda ölüyor yani. Ekstra bir de pasif patlatırsak hele hiç beklemediği, rakibin beklemediği hasarlar çıkarabiliyoruz. Yavaş Ezreal. Ezreal da böyle beklemediğim hasarlar çıkarabiliyor. Base'imizi atalım. Yapacak bir şey yok. Base atalım, paramızı harcayalım. Çok fazla paramız var. Roket kemeri satın aldık. Roket kemeri aldık. Şimdi Lich Bane'a gideceğiz. Tabi alalım. Neden Lich Bane'a gidiyoruz? Çünkü de, e, şöyle E'si düz vuruş etkisi gösterdiği için Ekko'nun Lich Bane'la birlikte birleşiyor ve fazla hasar çıkarmamızı sağlıyor. Az önce de anlattığım gibi hepsi birleşerek bize burst hasar sağlıyor. Burada savaş dönüyor. Ejderi alalım. Hiç bulaşmayalım. Bu arada Ekko'nun E'si tüm ince duvarlardan geçiyor ve şu kuşların duvarı ve bu iki taraftaki kalın duvarlardan da geçiyor. Kuşların duvarı kolay. Hemen buraya gelip atlayabiliyorsunuz. Fakat burası biraz zor. Şurada bir alan var. Şu, evet, şu girişe girmeniz lazım. Ondan sonra E ile atlayabiliyorsunuz. Burası biraz pratik istiyor. Zor. Ama şu duvardan geçmek kolay. Ezreal orada tek başına. Şuna bir uğrayıp selam verelim. Şöyle rakibin görüşün olmadığı yerden attık. Bir anda belirdik ama oturmadı üstüne yani nedense. Şöyle roket kemeri de atalım. Hop. Hop. Gördüğünüz gibi orada aldığım hareket hızı etkisiyle, çok fazla hareket hızı etkisiyle rakibin skill'lerini de dodge'layabiliyorsunuz bu şekilde. Elimize atalım, item alalım.
Bu arada Lich Bane'dan sonra Zhonya alacağız. Yani oyun yavaş yavaş bitiyor. Hani o iteme de gelmezsek diye hemen onun da bilgisini vermek istiyorum. Zhonya neden güzel? Burada kronometreyi aldım göstermek için. W'muzu attığımızda, W'muzu kullandığımızda eğer buradayken Zhonya kullanırsak içerideyken bu Zhonya'mız bittiği gibi kalkan alıp içeridekileri stunlıyoruz. Yani aynı etkileri sanki içerideymiş gibi gösteriyoruz. Ve tabii rakipler bize vuramadığı için çıkışında da kalkan almış oluyoruz ve rakiplerimiz bizi orada bekliyorsa onlar da stun yemiş oluyor. Ayrıca Zhonya iki buçuk saniye bizi görünmez tuttuğu için ultimiz de yavaş yavaş bize doğru, olduğumuz yere doğru gelmeye başlıyor ulti pasifimiz. Ve bu sayede hani Zhonya çıkışında direkt ultimizi basıp orada bulunan rakiplere yüksek hasar verebiliyoruz. Yani böyle taktikler yapabiliyoruz. Şu W olayını da göstereyim. Böyle Zhonya'mızı bastık. Zhonya'dayken kalkan aldık ve içeridekileri stunladık. Böyle şuna vuralım. Hem base'imizi atalım. Şöyle ekstra W ulti trick'i göstereceğim Ekko'nun. Mesela rakiplerden kaçtığımızı düşünelim. Rakiplerden kaçarken bir W bırakıp rakiplerin oturacağı yere şöyle kaçarken ulti basıp eğer yani çarpmamıza gerek yok, üstünde bulunmamıza gerek yok. Ultimizle üstünden geçiyorsak o doğrultuda ultimizin stun'ı aktifleşiyor ve kalkan alıyoruz. Aynı etkileri, yani W'nin içinde bulunduğumuz etkileri gösteriyoruz ve ultiyi atmış oluyoruz. Bu da bir aklınızda bulunsun. İşinize yarayabilir. Rakiplerden kaçarken vesaire. Den devam edelim. Hop. Hop. Dodge'ladık bunu da. Bunu ne yapıyor? Korktum da alacak diye biraz ileri attım ya. Ey. Of. Ne güzel tek yedi öyle Ezreal. Bir W'm daha dönüyor. Şu kule altına doğru atabilirim değil mi? Yok, yürümeyi tercih ettiler. Ultimi kullanalım. Ölmeyelim. Canımızı geri topladık direkt. Bunlar da base'de zaten bu oyunda burada bitiyor. Arkadaşlar videomu seyrettiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenebilirsiniz. Ve abone olmayı da unutmayın. Eğer sorularınız varsa anlatmadım, anlatmayı unuttum, eksik kaldım olabilir, kusura bakmayın. Eğer sorularınız varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.